Hadi bakalım. Geliyor. Şu anda destenin startı verilmiş. Üçüncü arat. Bir bozuk yaptınız, atınızı oturtturunuz. Erdoğan Arman, bir bozukla geliyorsunuz, atınızı düzgün sürünüz. İki bozuk yaptın Erdoğan abi.
Son tura girdik.
Yaşar bir bozuk sen yaptın. Erdoğan abi üçüncü bozuğu yaptın. Yaşar bir bozukla gidiyorsun. Şu anda Tahsin Yılmaz ile Murat Kölemenoğlu. Önde giden at Murat Kölemenoğlu, onu takip eden Tahsin Yılmaz'ın Yağız atı. Deste yarışlarının final yarışmasını izliyoruz. Üçüncü durumda olan ise Gölcük'ün Veli İftarı doktorumuz Burhan Çeçen. Sıralamada bir değişme olmadı. Son turun son virajı geldi. Kölemenoğlu bir bozuk daha yaptınız. Evet. Tahsin Yılmaz bir bozuk sizi yaptınız. Evet. Murat Kölemenoğlu 1.
Rahvan geç abi, Rahvan geç.
Tahsin Yılmaz 2. Doktor Burhan Çeçen 3. Evet. Erdoğan Harman'da.